Cep telefonları hayatımızın vazgeçilmez bir parçası oldu. Sürekli değişen ve yenilenen cep telefonlarına arka arkaya gelen zamlardan sonra vatandaşın alım gücü de azaldı. Telefona gelen zamlar tüketiciyi ikinci el telefon almaya yöneltti. Sürekli değişen telefon fiyatlarından geçimini telefon ve telefon aksesuarı satışından sağlayan esnafı da etkiledi. Geçimini telefonculuk yaparak sağlayan Umut Kaya da sürekli artan telefon ve aksesuar fiyatlarından dertli.
Yani tabii doların artmasıyla birlikte ister istemez fiyatlarda bir artış mevcut.
Satışları etkiledi mi bu?
Tabii bu satışları da etkiliyor. Çünkü insanlar geçinmekte zaten zorluk çekiniyor. Hani çekiyor. Bir de üstüne bu zamlar geldikten sonra istediklerini alamıyorlar haliyle. Çünkü geçim derdi bir yandan elektrik, suydu, yiyeceği, içeceği, giyeceği hepsi bir yana. Bir de bunlar çıkıyor piyasaya haliyle biraz etkiliyor tabii, alamıyorlar çünkü.
İkinci el telefona yönelme var mı?
Yani ikinci el şu an bayağı bir yönelme var.
Daha sıfıra gücü yetmeyen insanlar.
Ama yani gücü yetmiyor, ikinci ele yöneliyor ama şöyle bir şey var. Şimdi ikinci ellerde de ister istemez bir fiyat artışı var. Çünkü hani adam alırken bunu sıfır alıyor, yüksek fiyatta alıyor. Satarken de düşük fiyata satmak istemiyor. Biz de fiyatı düşük veremiyoruz. Mecbur yüksek fiyattan alıyoruz. Satarken onlar da biraz yüksek fiyatlı gidiyor.